İngiltere'de milyonlarca kiracıyı ilgilendiren tarihi bir gelişme yaşandı. Kiracı Hakları Yasası kraliyet onayı alarak resmen yürürlüğe girdi. Artık Section yirmi bir yani sebepsiz tahliye dönemi resmen sona erdi. Başbakan Keir Starmer yaptığı açıklamada her aile güvenli bir evin onurunu hak eder. Artık milyonlarca kiracı kötü niyetli ev sahiplerinin insafına terk edilmeyecek dedi. Kiracılar artık iki aylık bildirimle sözleşmelerini sonlandırabilecek. Ev sahipleri ise mülklerini geri almak istediklerinde bunu adil ve yasal gerekçelere dayandırmak zorunda olacak. Ayrıca artık kira artırma yarışı da yasak. Ev sahipleri ilanda belirledikleri fiyatın üstünde teklif alamayacak. Yeni yasa çocuklu ailelere ya da sosyal yardım alanlara yönelik ayrımcılığı da kaldırıyor. Kiracılar artık piyasa değerinin çok üzerindeki zamları reddedebilecek ve itiraz edebilecek. Bu yasayla beraber bir şey artık net. İngiltere'de kiracı ve ev sahibi dengesi kökten değişiyor. Ama soru şu: yasa gerçekten kiracılara nefes aldıracak mı? Yoksa kira fiyatları bu kez başka bir şekilde mi yükselecek? Bunu hep birlikte göreceğiz.